Efendim bugün size çok çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Kısaca kestirmeden söyleyeyim. Türk milleti beka meselesiyle karşı karşıya. Türk milleti yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Nasıl mı? Ben araştırma sonuçlarını size aktaracağım değerli dostlar. Ondan önce şunu söyleyeyim. Zihin işgali en tehlikeli, en böyle acımasız kölelik unsurudur. Zihinle ilgili ortak bir tanım da yoktur. Kalple, beyinle, insan vücuduyla ilgili milyonlarca araştırma yapılmıştır ama zihin yeni yeni araştırma gündemine gelmiş. Nitekim daha önceki bir videomda da söylemiştim. 2011 yılında Doğu Londra'da kurulan bir DeepMind, derin zihin gibi Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir startup şirketini Google'un patronu 650 milyon dolara satın almıştı. Pek çok itiraz gelmişti. Bu böyle bir startup şirketine 650 milyon dolar para verilir mi dendiğinde Google'un patronu dedi ki 21. yüzyılın patronu zihne kim hükmederse olacak dedi. İşte bu anlamda baktığımızda insanlık, özellikle Türk insanının şimdiki durumu ciddi bir zihni kölelik içindeyiz. Anlatacağım. Zihni esaret altındayız. Gerçek zannettiğimiz pek çok şey kendi zihnimizdeki simülasyon, yani kendi zihnimizde oluşturuyoruz. Bu noktada hayat tarzımızdan şimdi söyleyeceğim hususlara dikkatinizi çekiyorum. Avrupa'da müsaade edilenin iki misline bile izin verilmeyen tarım ilaçları Türkiye'de 260 misline çıkmış durumda. Yani bakın, Avrupa'da kullanım miktarının iki katına bile izin verilmezken Türkiye'de tarım ilaçları, bu zehirler izin verilenin 260 katına çıkmış vaziyette ve değerli dostlar şunu söyleyeyim ki sonuçta geçmişte, hemen onu söyleyeyim, kısırlık bir kadın problemi olarak görülürken araştırma sonucunu size şimdi arz ediyorum. Türk erkeklerinin %45'i kısır durumda. İşte yediklerimiz, içtiklerimiz bizi buraya getirdi. Zihnimizdeki algılar bizi buraya getirdi. Bir başka husus, altın oran diye bir tabir vardır. Bütün uluslararası standartlarda kullanılır. Ne için kullanılır? Doğum oranlarında kullanılır. Yani doğuma uygun yaştaki kadınların Çocuk sahibi olma, çocuk yapma oranı bütün dünyada 2.1'dir. Yani her kadın 2.1 oranında doğum yaparsa buna altın oran deniyor. İşte Türkiye'de altın oran olan 2.1'in altına inerek 1.7'ye indi. Eğer bir ülkenin doğurganlık oranı altın oranın altına iner ise 25-30 yılda o milletin, açık ifade edelim, köküne kibrit suyu dökülür. Ve bu anlamda bu gıdalarla, bu kimyasallarla, bu beslenme tarzı ve bu doğum oranlarıyla Türkiye'nin ve Türk milletinin bekası ciddi şekilde tehdit altında. Kaça indi? 1.7'ye indi. Ve bu tam manasıyla Türk milleti için bir beka meselesidir. Bunun iktidar, muhalefet, asker, sivil herkesin de bu hadisenin üzerine eğilmesi lazım. Türkiye'de doğum oranı düzensiz sığınmacılar hariç tutulduğunda Avrupa ortalamasının altına düşmüş durumda. Bir faciayla karşı karşıyayız. Devlet ne yapıp yapıp Türk nüfusu artırmanın yollarına bakmalı, teşvik edilmeli. Bununla ilgili Avrupa'da teşvik politikaları var, Uzak Doğu'da teşvik politikaları var. Bunları Türkiye'de yapabilir. Mevcut genetiğiyle oynanmış gıdalar başta buğday ürünleri olmak üzere bu beslenme düzeni devam ettiği sürece 30 yıl sonra biraz önce arz ettiğim gibi andımızı ve Türk İstiklal Marşı'nı söyleyecek kimse bulamayız, gençler bulamayız. Ben şimdiden uyarıyorum, ikaz ediyorum. Araştırma sonucuna göre Türk toplumunun bu arada %67'si tombul ve Türkiye Avrupa'nın en obez ülkesi sevgili dostlar. Okul kantinlerindeki satılanlar, gazlı içecekler, modern buğday ürünleri, kimyasal ve E katkılı ürünler, mısır şurubu şekeri başta olmak üzere bütün bunların Türk insanına son 50 yılda, 60 yılda hediye ettiği kısır bir nesil. Ve Türk insanının elimizdeki verilere göre %25'i şeker hastası ve yarısı da bunun farkında bile değil. Ülkede Alzheimer patlamış durumda. Kanser vakaları, rahim, prostat, meme kanseri kadınlarımızı kasıp kavuruyor, erkeklerimizi kasıp kavuruyor. İşte bunun yanında biraz önce zihin işgalinden bahsetmiştim. Diğer taraftan vatanımız milli ulus devlet yapısının parçalandığı, milli kültür yerine çok kültürlülük algısının pompalandığı, zihinlere işlendiği, enjekte edildiği, bireysel ve grup menfaatleri için her şeyin mübah ama ahlak ve erdemin, vatan sevgisinin, aile ve ana, eş, yar sevgisinin hiçe sayıldığı bir girdaba sürükleniyor. Peki biz buraya nasıl geldik? Bakınız, önce tohumu sattılar.
Tohum için bize tohumlar böcek yaptı. Böcekler için ilaç sattılar. Böcek ilaçları. Böcek ilaçları insanlarımızı hasta etti. Ve hastalıkları iyileştirmek için insanlarımıza ilaç sattılar. Ve bütün bunların hepsi bir tek şirket tarafından yapıldı. Benim üniversite yıllarında okurken Antalya'da pamuk arazimiz vardı. Rahmetli babam lanet olsun böyle ilaca demişti rahmetli. Çünkü pamuk arazimizin üzerine biz o günkü şartlarda tamaron diye bir ilaç vardı. Onu attığımızda pamuktaki kurdu öldürmek için daha 300-500 metre yukarıdan uçan kuşların bile bu ilacın etkisiyle tepe taklak gittiğini gördük. Gerçekten de Antalya, Çukurova gibi yerlerde, seraların olduğu yerlerde kanser vakalarının, Alzheimer vakalarının, kısırlık vakalarının patladığını görüyoruz. Mesela Anamurumuzda bu potasyum, efendim bu sera muzlarının giderek yaygınlaştırılmasıyla ne akla hizmetse Serik ve Manavgat Antalya'nın buralara efendim muz seralarının teşvik edilmesiyle kalp rahatsızlıklarının da patladığını biliyoruz. Sağlık ve gıda bir ülkenin en temel milli güvenlik unsurudur. Benden hatırlatması, siz de lütfen buna sahip çıkın. Yoksa ülkemiz ve gençliğimiz elden gidecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.